Kanal Urfa hafta sonu ana haber bülteninden mutlu akşamlar sayın seyirciler. Günün öne çıkan başlıkları ve gündeme dair sıcak gelişmelerle ana haber bülteni başlıyor. Sayın seyirciler, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Bingöl'de gerçekleştirilen narko terör operasyonunda bölücü terör örgütünün otuz altı virgül dört milyar Türk lirası yasa dışı gelir elde etmesinin engellendiğini duyurdu.
Bingöl İl Jandarma Komutanlığı'nca bölücü terör örgütünün uyuşturucudan elde ettiği geliri engellemek maksadıyla Genç ilçesi kırsalına operasyon düzenlendi. Yapılan operasyonda çok sayıda uyuşturucu ele geçirildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Bingöl'de gerçekleştirilen narkoterör operasyonunda bölücü terör örgütünün otuz altı virgül dört milyar Türk lirası yasa dışı gelir elde etmesi engellendi. Bingöl İl Jandarma Komutanlığı'nca bölücü terör örgütünün uyuşturucudan elde ettiği geliri engellemek maksadıyla Genç ilçesi kırsalında gerçekleştirdiği ve iki bin yirmi üç yılının en yüksek yakalaması olan Şehit Jandarma Üsteğmen Uğur Tuna Boylu narkoterör operasyonu sonucunda yetmiş üç kilogram toz esrar, üç yüz on beş kilogram kubar esrarla on dört milyon altı yüz elli dört bin yüz doksan iki kök kenevir ele geçirildi. Operasyonu gerçekleştiren jandarmamızı tebrik ediyoruz. Uyuşturucuyla mücadelemiz kararlılıkla devam edecek ifadelerine yer verdi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Hacı Bektaş Veli'nin vefatının beş yüz elli ikinci anma yılı etkinliğine video mesaj göndererek köken ve mezhep temelli fitne girişimlerine prim vermedik ifadelerini kullandı.
Değerli Hacı Bektaş dostları, sevgili canlar,
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Hacı Bektaş Veli'nin vefatının yedi yüz elli ikinci anma yılı etkinliğine video mesaj gönderdi.
ebediyete irtihalinin yedi yüz elli ikinci yıl dönümünde Gönül Sultanımız, Pirimiz, İrfan Pınarımız, Hünkâr Hacı Bektaş Veli'yi rahmetle yad ediyorum.
Mesajında depremden ve depremzedelerle ilgili mesajlar veren Cumhurbaşkanı Erdoğan şu sözlere yer verdi.
Hacı Bektaş Veli'nin gelin canlar bir olalım çağrısındaki hikmeti altı Şubat depremlerinde bir kez daha gördük. elli bin insanımızın hayatını kaybettiği, on bir ilimizi etkileyen deprem felaketi sonrasında seksen beş milyon olarak afetzedelerimizin imdadına koştuk. Devlet millet el ele, gönül gönüle vererek yaralarımızı sarmanın, depremin izlerini silmenin çabası içinde olduk.
Zonguldak'ın Devrek ilçesinde otuz bir yaşındaki bir kadın sabaha karşı cinnet geçirerek anne ve anneannesini baltayla doğrayıp uğuzlarını evin penceresinden sokağa attı. Olay sonrası şüpheli gözaltına alınırken cesetler ise adli tıpa kaldırıldı.
Zonguldak'ta cinnet geçiren kadın annesi ve anneannesini baltayla öldürdü. Edinilen bilgiye göre olay sabah sıfır beş sıralarında Devrek'e bağlı Çaydeğirmeni beldesindeki toplu konutlarda yaşandı. İddialara göre bir süredir psikolojik sorunlar yaşayan otuz bir yaşındaki Rabia Ç. sabah sıfır beş sıralarında cinnet getirdi. Annesi Şeyda Ç. ile anneannesi Medine Küçükkaya'yı baltayla öldürüp parçalayan katil zanlısı eşyalarıyla birlikte uzuvlarını da camdan sokağa attı. Gürültüye uyanan komşular durumu ekiplere haber verdi. İhbar üzerine olay yerine gelen jandarma ekipleri evin kapısını balyozla kırarak içeriye girdi. Rabia Ç. gözaltına alınırken anne ve anneannesinin cesedine ait parçalar toplanarak tabuta konuldu. Cesetler otopsi için adli tıpa kaldırıldı. Katil zanlısının jandarmadaki sorgusu sürüyor.
Şanlıurfa'da Abide Park Kavşağı'nın Gap Bulvarı'yla kesiştiği noktada meydana gelen ve üç aracın karıştığı zincirleme trafik kazasında dört kişi yaralandı.
Şanlıurfa kent merkezinde dün akşam saatlerinde zincirleme trafik kazası meydana geldi. Alınan bilgilere göre kazada üç araç birbirine girdi. Abide Park Kavşağı'nın Gap Bulvarı ile kesiştiği noktada zincirleme bir trafik kazası meydana geldi. Kazada üç araç birbirine girdi. Kazada bazı araçlar bariyerlere çarparak durabildi. Kazayı görenlerin haber vermesi üzerine olay yerine acil sağlık, polis ve itfaiye ekipleri geldi. Kaza yerine gelen itfaiye ekipleri araçta sıkışan yaralıları çıkarttı. Kazada dört kişi yaralandı. Kazada yaralananlar ambulanslarla hastaneye kaldırılırken araçlarda maddi hasar oluştu. Kaza nedeniyle yol bir süreliğine trafiğe kapatılırken kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Sayın seyirciler, Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde şehitlerin, e, teröristlerin saldırısı sonucu şehit olan Piyade Teğmen Fatih Uğur Altınbaş'ın annesi Tülay Altınbaş, görevini bırakmasını istediği oğlunun kendisine şerefli bir mesleğim var, şehit olmak benim amacım cevabını verdiğini söyledi.
Irak'ın kuzeyindeki Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde dokuz Ağustos'ta teröristlerin açtığı ateş sonucu şehit olan yirmi yedi yaşındaki piyade teğmen Fatih Uğur Altınbaş'ın annesi Tülay Altınbaş'ın Ankara Bala'daki taziye evinde duygusal anlar yaşanıyor. Acıyla gururu aynı anda yaşadığını söyleyen kederli anne Altınbaş, oğluyla ilgili şöyle konuştu.
Çok büyük bir acı ama onur verici, gurur verici. Yani bir annenin belki yaşamak istedi, istemediği bir şey ama bir taraftan da iyi ki yaşadım, oğlum şehit oldu dedi. Ben öyle diyorum, dimdik ayaktayım ama oğlum çok küçüktü, narindi. Yani bir taraftan da yüreğim, bütün vücudumun bütün hücreleri yanıyor.
Şehit olan oğluna istifa et gel diyen anne, oğlunun söylediği sözleri şöyle anlattı.
Bir gün önce zorda olduğunu ilk defa o gün öğrendim zaten. İstifa et gel dedim oğlum. Anne dedi, olmaz dedi. Şerefli bir mesleğim var. Şehit olmak benim amacım dedi. Direkt bunları söyledi. Hakkını helal et dedi. Helalleştik.
Her hafta sonu vatandaşları evlerinde ziyaret eden Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül bu hafta sonu da vatandaşların evlerine misafir oldu.
Her hafta sonu farklı mahallelerde vatandaşları evlerinde ziyaret eden Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, hafta sonu da ev ziyaretleri geleneğini sürdürdü.
Sağ olun, Allah razı olsun başkanım.
Şehrin farklı bölgelerinde ev ziyaretleri gerçekleştiren Başkan Beyazgül, Eyyubiye Mahallesi'nde gerçekleştirdiği ev ziyaretlerinde vatandaşların talep ve önerilerini dinledi.
Dedim Allah razı olsun.
Yazayım mı?
Hastaydım, geldi o zaman.
Eyyubiye Mahallesi'nde vatandaşları evlerinde ziyaret eden Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, çocuklarla yakından ilgilendi. Vatandaşlar Başkan Beyazgül'e teşekkür etti.
Eyyubiye'de bir evde çıkan yangın itfaiye ekiplerince kısa sürede kontrol altına alınarak söndürüldü.
Şanlıurfa'da bir evde meydana gelen yangını korkuttu. Yangın Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesine bağlı Selçuklu Mahallesi'nde dün akşam saatlerinde meydana geldi. Sokaktaki bir evden dumanların yükseldiğini fark eden vatandaşlar durumu itfaiyeye bildirdi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangını kısa sürede kontrol altına alarak söndürdü. Yangın nedeniyle maddi hasar oluşan evdeki eşyaların büyük bölümü kullanılamaz hale gelirken şans eseri kimseye bir şey olmadı. Yangınla ilgili soruşturma başlatıldı.
Elazığ merkeze bağlı Salkaya köyünde bir çiftçi tarlasını sürerken pulluğa Roma dönemine ait olduğu tahmin edilen mozaik takıldı. Ekipler alanda kurtarma ve araştırma çalışmaları başlattı.
Elazığ'da tarla sürerken bin yıllık mozaikle karşılaştı. Alınan bilgilere göre Elazığ merkeze on dört kilometre uzaklıkta bulunan Salkaya köyünde tarlasını süren bir çiftçinin pulluğuna üzerinde çeşitli desenin yer aldığı mozaik desenli yapı takıldı. Tarla sahibinin durumu bildirdiği jandarma ekipleri tarlaya gelip inceleme yaparak müze müdürlüğüne bilgi verdi. Bunun üzerine Elazığ İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü tarafından yapının detaylı araştırılması ve incelenmesine başlanıldı. Köy sakinleri de köydeki tarihi yapının değerlendirilerek turizme kazandırılmasını istiyor. Öte yandan tarlada bulunan mozaik desenli yapının Roma dönemine ait olabileceği tahmin ediliyor. Tarlada bulunan yapının köye yararı olacağını dile getiren Salkaya köyü sakinleri şöyle konuştu.
Böyle bir tarihi eser bakımından köyümüz açısından faydalı olur diye Çevre Bakanlığı mı ilgilenir veyahut da Turizm Bakanlığı mı, hangisi ilgilenirse, Kültür Bakanlığı daha doğrusu herhalde. En azından köyümüze tanınmış olur daha doğrusu, böyle bir faydası olması açısından iyi olur herhalde diye düşünüyoruz.
Bu tarihi Roma dönemine ait bir kazı olduğu söyleniyor. Fakat bu kazının genişletilmesini istiyoruz ve bu yönde de umutluyum.
Köy vatandaşın biri çift sürerken bu işte bu şeye rast geliyor ama nedir ne nesi bilemiyoruz tabii biz. E, bu turizm açısından faydalı bir şey. Hem ülke için hem de köy için yani faydalı bir şeydir. İnşallah ilerisi için güzel olur.
Diyarbakır ve İstanbul Emniyeti'nin iki aylık teknik takibi sonucu kendilerini Amerikan askeri olarak tanıtan üç Afrika uyruklu vatandaşın yönettiği Safari çetesi eş zamanlı operasyonla çökertilerek on iki şüpheli gözaltına alındı.
Afrika uyruklu üç şüphelinin yönettiği Safari çetesi mağdurlara kendilerini Amerikan askeri olarak tanıtarak Suriye'de görev yaptıklarını, ellerinde operasyonda ele geçirilen bir milyon dolar olduğunu ve bunu Türkiye'ye sokmak istediklerini belirtti. Çete sözde paranın Türkiye'ye sokulmasına yardım etmesi halinde mağdurlara yarısını vereceğini vaat ederek gümrük, kurye masrafları gibi nedenlerle para talep edip vatandaşları dolandırdı. Çete Instagram'daki askeri fotoğraflar ve para görüntüleri göndererek mağdurları ikna etme yöntemine başvurdu. Sürekli hat değiştiren çete üyeleri bankada para çektikleri görüntüleri ele verdi.
Diyarbakır polisi şüphelilerin izini sürüp İstanbul'da takibi alarak iki ay boyunca teknik çalışma yürüttü. Yoğun aramalarla mağdurları ikna eden çete çökertilirken uzun namlulu silah ve yüklü miktarda döviz ele geçirildi.
Amerikan askeri sen misin? Amerika.
Diyarbakır Asayiş Şube Müdürü Süheyl Zayim, on şüphelinin tutuklanma talebiyle adliyeye sevk edildiğini söyledi.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'ün girişimleriyle kente kazandırılan ve TÜBİTAK tarafından desteklenen bilim merkezi inşaat çalışmaları tamamlandı.
Güneş enerjisinden büyük oranda faydalanan Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, kentte yapımına devam edilen bilim merkezinde G E S projesini uyguladı. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi güneş tarlalarının yanı sıra kendi bünyesinde bulunan idari merkezlerde güneş enerjisinden faydalanıyor. Dünyanın ilk üniversitesinin yer aldığı Şanlıurfa'da gençlerin teknoloji çağında bilimle yakından ilgilenip yeni bilim insanlarının yetişmesine büyük olanak sağlayacak olan Şanlıurfa Bilim Merkezi'nde inşaat çalışması tamamlandı. Okullar bölgesinde yer alması nedeniyle öğrencilerin uğrak mekanı haline gelecek olan Şanlıurfa Bilim Merkezi, çocukların ve gençlerin okuldaki eğitimlerini tamamlayıcı nitelikte olacak. Küçük yaştaki ziyaretçilerin kendi başlarına karar verebilen ve sorumluluk sahibi bireyler olmalarına da katkı sunması bekleniyor. elli bir bin dört yüz iki metrekare alan üzerine kurulan Şanlıurfa Bilim Merkezi kırk bin metrekare peyzaj alanına sahip. Projede kapalı alansa dokuz bin metrekare olacak şekilde tasarlandı. Dış cephe çalışmalarını ve çevre düzenlemesini tamamlayan ekipler bilim merkezinin iç tefrişatını da titizlikle sürdürüyor. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi şehrin çocuklarının, gençlerinin bilimin temelinde yoğrulmasını ve geleceğe umutla bakmasını sağlamak amacıyla Zeytin Dalı Eğitim Kampüsü yakınında başlattığı bilim merkezi en kısa zamanda tamamlanarak Şanlıurfalı gençlerin hizmetine sunulacak.
Asrın felaketinin etkilediği illerden biri olan Malatya'da üst üste yaşanan şiddetli depremlerin ardından bazı vatandaşlar geceyi aileleriyle birlikte parklarda geçirdi.
Malatya'nın Yeşilyurt ilçesinde dün saat on altı otuz dokuzda dört nokta sekiz, on altı kırkta dört nokta beş ve on sekiz on sekizde dört nokta iki büyüklüğündeki depremlerin ardından sokaklara çıkan ailelerden bazıları açık havada zaman geçirdi.
Deprem korkusuyla evlerine girmek istemeyen vatandaşlar sabahın ilk ışıklarını parklarda karşıladı. Evlerine girmeye korkan bazı vatandaşların geceyi park ve bahçelerde geçirdiği kentte bazıları ise sosyal tesislerde kalmayı tercih ederken artçı sarsıntılarda devam ediyor. Asrın felaketinin yaşandığı büyük depremlerden sonra bu sarsıntıların kendilerini etkilediklerini ifade eden vatandaşlar şöyle konuştu.
Birden silkedi fakat kısaydı yani, şiddet fazlaydı da kısa sürdü. Hemen kesti, ardında ikincisi başladı. Hiç kimse evlerde kalmadı, onun için mecburen buraya geldik, burada kalıyoruz. Kimi ailece geliyor, kimi böyle yalnız benim gibi geliyor. Sabaha kadar burada kalacağız.
Balkondaydım. Bir de salladı. Ama çok uzun bayağı sürdü yani sallama. İçeri ben beni attım. Ondan sonra hemen atladık dışarı, indik aşağıya. Sonra da bu parka geldik buraya. İşte burada parkta duruyoruz.
Bahçedeydim. Böyle bir salladı. Hemen kapının önüne çıktı. Allah tekrarını yaşatmasın.
Sevgili izleyenler, en etkileyici gökyüzü olaylarından biri olan Perseid meteor yağmurunu izlemek isteyen vatandaşlar Türkiye'nin dört bir yanındaki farklı noktalarda bir araya geldi.
Halk arasında yıldız kayması olarak da bilinen Perseid meteor yağmurunu izlemek isteyen astronomi meraklıları birçok ilde bir araya geldi. Kandilli Rasathanesi günler öncesinden yaptığı duyuruda Perseid meteor olayının on iki on üç Ağustos tarihleri arasında gece sıfır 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 dört saatleri arasında Türkiye'den de gözlenebileceğini duyurmuştu.
Bize bu e, meteor nedir bir anlat ya, neyin nesidir?
Bu duyurunun üzerine İstanbullular meteor olayını görmek için şehrin yüksek yerlerine çıktı. O noktalardan biri de Çamlıca Camisi'ydi. Meteor olayını görmek isteyenler aileleriyle birlikte geç saatlere kadar caminin avlusunda bekledi.
Meteor yağmuru için Yeni Çamlıca Camii'ye geldik ailemizle. İzlemek için biz de meraklıyız. Meteor yağmurunu bekliyoruz.
Başkent Ankara'da şehir ışıklarından uzak yerlerse bugün uğrak noktalar arasında yer aldı. Bazı vatandaşlarsa bu astronomik olayı gözlemleyebilmek için Ankara Üniversitesi Karaikin Gözlemevi'ne geldi. Burada görevliler tarafından gerekli bilgilendirmeler yapıldı. Görevlilerle birlikte vatandaşlar teleskopla gökyüzünü inceledi ve görevliler sunum yaptı.
Bugün meteor yağmurunu gözlemlemeye geldik. Böyle bir yer olduğunu açıkçası ilk defa biliyorum, biliyorum, duydum. Ee, hemen koşup geldik, inşallah güzel vakit geçiririz.
Diyarbakır'ın Çınar ilçesinde bulunan üç bin yıllık Zerzevan Kalesi'nde Perseid meteor yağmuru vatandaşlar tarafından yoğun ilgiyle seyredildi. Zerzevan Kalesi'nin Türkiye'de gökyüzü olaylarının, gezegenlerin ve galaksilerin en iyi izlendiği noktalardan birisi olmasından ötürü çevre illerden ve yurt dışından vatandaşlar akın etti.
Her yıl Zerzevan Kalesi'nde binlerce kişinin katıldığı gökyüzü etkinlikleri düzenleniyor ve bugün de meteor yağmuru var. Aslında Türkiye'de gökyüzü olaylarının, gezegenlerin, galaksilerin en iyi izlendiği noktalardan birisi Zerzevan Kalesi olarak belirlendi. Son yapılan araştırmalara göre konum itibariyle gökyüzünün en iyi izlendiği Türkiye'deki noktalardan birisi.
Zerzevan Kalesi'nde bulunan meteor yağmurunun etkinliğine katılmak için geldim buraya. Ee, buradaki etkinlik şu anlık çok güzel ilerliyor. Yavaş yavaş kalabalıklaşmaya başlıyor. İleriki saatlerde daha da kalabalık olacak ve muhtemelen on bir on bir buçuk gibi meteor yağmuru başlayacak.
Gökyüzünü aydınlatan meteor yağmurunu izlemek isteyen vatandaşlar Kastamonu'nun Ilgaz Dağı'nın eteklerinde kamp kurdu. Kamp kurarak gecenin tadını çıkartan vatandaşlar bir yandan çaylarını yudumlarken diğer yandan Perseid meteor yağmurunu izledi. Soğuk havaya aldırış etmeden on derece sıcaklıkta Perseid meteor yağmurunu izleyen vatandaşlar birbirleriyle sohbet ederek keyifli zaman geçirdi.
Bu anı çok merak ediyorduk. Bugün de burada böyle bir etkinlik olduğunu öğrendik. Eşimle birlikte izlemeye geldik. Çok heyecanlı. Şu ana kadar bir yirmi tane falan gözlemledik. Herkese tavsiye ediyorum. Çok heyecanlı bir akşam.
Sayın seyirciler, Nijerya'nın Kaduna eyaletinde tarihi caminin çökmesi sonucu on kişi hayatını kaybetti, yedisi ağır, yirmi beş kişi ise yaralandı.
Nijerya'da tarihi caminin çökmesi sonucu on kişi hayatını kaybetti. Kaduna eyaletindeki tarihi cami akşam namazında çöktü. Caminin enkazı altında kalan on kişi hayatını kaybederken yedisi ağır yirmi beş kişi yaralandı. Arama kurtarma çalışmalarının sona erdiği camide çökmenin nedeni için soruşturma başlatıldı. Yetkililerse kazaya ilişkin bir gün önce caminin duvarında bir çatlak gözlemlemiştik ve onarım için inşaat mühendisi ekibi görevlendirmeyi planlıyorduk dedi. Nijerya'da bin sekiz yüz otuzlu yıllarda inşa edilen cami her yıl dünyanın dört bir yerinden gelen Müslümanların uğrak noktası olarak biliniyor. Ülkede bazı binalarda sık sık çökme meydana geliyor. Uzmanlar bu çökmelerin nedenini eskiyen yapılar, bina planlaması, yönetmeliklere uyulmaması ve inşaat sırasında standart altı malzemelerin kullanılması olarak belirtiyor.
Şanlıurfa'nın önde gelen din alimlerinden biri olan Abdülaziz Kutlay, namı diğer Aziz Hoca, sevenleri tarafından yapılan anma programıyla yad edildi.
dokuz Ağustos iki bin yirmi yılında koronavirüs nedeniyle hayatını kaybeden Şanlıurfalıların sevilen din alimi Aziz Hoca, Rahmet Damlası Derneği tarafından düzenlenen anma gecesiyle ölüm yıl dönümü dolayısıyla sevenleri tarafından anıldı.
Sokağa çıkma yasağının olduğu bir gün.
Şanlıurfa Aşevi kurucusu sayısızca İslami kitabın yanı sıra Kanal Urfa'da program sunuculuğunu da yapan Aziz Hoca sevenleri tarafından unutulmadı. Düzenlenen anma programı Kur'an-ı Kerim okunmasının ardından Aziz Hoca'nın oğlu Mehmet Emin Kutluay'ın söyleşisiyle devam etti. Program sevilen ilahi sanatçısı Mustafa Caymaz sevilen ilahileriyle son buldu.
Ne hissettin?
Düzenlenen anma töreninde aynı yıl vefat eden Kanal Urfa Yönetim Kurulu eski başkanı rahmetli İbrahim Toru da unutulmadı.
Öyle bir gece düzenlendi. Salona gelemeyen Müslüman.
Araştırmacı Mehmet Emin Kutluay, Şanlıurfa çok büyük iki değerini kaybetti, aynı yıl içinde kaybetti diyerek şöyle konuştu.
Ben hep şunu söylerim. İbrahim Toru abimizle Şanlıurfa'nın basın ayağı çöktü. Aziz hocamız da belki de yardım ayağı biraz zelzeleye uğradı. Ama şuna inanıyoruz, kıymetli insanlardı. Halkın yanında hep sevilecekler, hep sevgi görecekler ve Allah onları şehadet makamına yükseltti. İnşallah biz halk olarak unutmayacağız ve hiçbir zaman da unutturmayacağız inşallah.
İlahi sanatçısı Mustafa Caymaz da İslam alemi çok büyük bir kayıp yaşadı ve aynı zamanda medya ayağı da İbrahim Toru'nun gidişiyle büyük bir kayıp yaşadı dedi.
Urfa denilince maneviyatta iki şahıs benim için çok kıymetli ve değerlidir. Biri Abdülaziz Kutlay hocam, anlatımlarıyla adeta Urfa'nın maneviyat mimarlığını yapmış. Anlatan güzel bir hocamızdı. Mütevazi yaşadı, mütevazi olarak bu dünyadan göçtü. Bir de medya ayağı vardı. Adeta İslam'ın bayraktarlığını yapıyordu. İbrahim Toru abimiz. Onu da çok severdim. Hatta bir klibimde özellikle ona atfen bu klibi yaptım. Bu iki insan koronavirüs döneminde adeta cennete gittiler. Adeta bu dünyadan uçtular. İkisi de o kadar maneviyat doluydu ki inanın bazen duygular aciz kalıyor, söz aciz kalıyor.
Bizler de bu vesileyle bir kez daha Abdülaziz Kutlay hocamıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanı cennet olur inşallah diyelim ve bu güzel duygularla da ana haber bültenimizi noktalıyoruz sayın seyirciler. Gelişmelerle tekrar birlikte olmak ümidiyle hoşçakalın.